Bey'e armağan edelim. Sevgili Mirzaoğlu'na ve Mirzaoğlu ailesine armağan edelim. Bu güzel çalışmamızı sevgili çalışanlarımıza, tüm TV ekibine de armağan edelim. Çünkü bu türküyü onlar da gerçekten çok seviyor. Ben eşime ve çocuklarıma da armağan ediyorum. Aynı şekilde bu güzel türküyü. Tüm askerlere gelsin. Şu anda vatanı görevli yapan Gaziantep'te bulunan tüm askerlerimize de gelsin.
Efendim, askerlik daha yalnız kışlarda değil biliyorsun. Bir fabrikanın bahçesinde, fabrikanın kapısında, bir emniyet müdürlüğünün kapısında, hastanede, yani devletin ve özel sektörün değişik kademelerinde askerlik yapan insanlarımız var. Hem onlara da geçsin yani, onlar da askerdir. Ayrıyeten evlatlarımız var asker. Babalarımız da var asker. Hani diyoruz ya, bir fabrikayı teslim ediyorsun sen bir insana.
Evet, asker.
Askere teslim ediyorsun. Hastaneyi bırakıyorsun, askere teslim ediyorsun yani. Değil mi? Bütün bu akşam, bu gece bizleri izlemekte bulunan, bu zahmete katlanan tüm büyüklerimize, sevgili Gaziantep halkına, bütün askerlerimize, terhis olmuşlara, nöbetinde olanlara, ranzasında uyuyanlara, asker yolu bekleyenlere, asker özlemi çeken nişanlara, sevdalara geçsin. Ve asker kardeşlerimize de geçsin.
Artı bir şekilde bu kasetin çıkmasında büyük emeği olan Kerim Kasetçilere de armağan edelim.
Evet, ona da armağan edelim.
Hadi bakalım.
Ona da armağan edelim.
Hadi bakalım gelsin.
Ne zaman, ne zaman bitecek bu gözyaşları? Nasıl unutulur yürekteki acı yaralar? Evladım, yavrum diye diye kara taşlar, yüreğine basan dertli analar. Sen büyüt de eller acımadan kırsın fidanı. Sorulmaz mı bunun huzuru mahşerde haddi hesabı? Gözünde ne dünya ne de bir dünya malı. Evlat acısıyla yanan analar, yavrum, evladım acısıyla yanan analar. Evet, gene sözleri Amasya Merzifon'dan Ali Ciniz kardeşimize söz müzik. Şiiri gene sevgili oğlum Mehmet Necat Kayapınar'a ait. O güzel asker türküsünü armağan ediyoruz. Askere oğlum yolladım, hem yolladım hem ağladım.
Gitti haber gelmedi, mektuba umut bağla. Gitti haber gelmedi, mektuba umut bağla. Gel oğlum gel gel, kuzum gel gel, yaşıyorsan haber gör. Gel yavrum gel gel, askerim gel, neredeysen bir haber gör. Oğluna mektup yazdırdı, mektuba resmin çizdirdi. Ah ana yüreği dayanmaz, beni canımdan bezdi. Ana yüreği dayanmaz, beni canımdan bezdi. Gel oğlum gel gel, askerim gel, yaşıyorsan bir haber. Gel yavrum gel gel, kuzum gel gel, yaşıyorsan bir haber.
Yüreğine sağlık. Bunun üzerine hiçbir şey demeyeceğim. Etkin söyleyecek. Ne var Etkin?